Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Yeni videoma, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, uzunca bir aradan sonra yine yeni bir videoyla beraberiz, karşınızdayım. Kusura bakmayın. Malum sebeplerden ötürü motivasyon düşüklüğünden arada video atamadım. Yani canım istemedi, konu bulamadım. Ne bileyim, bir sürü sebebi var ama bugün dedim uzun bir ara verdik. Daha fazla insanları bekletmenin <laughs> bilmiyorum bekleyen de var mı ama bir faydası yok. Yanıma aldım kameramı. Sizler için hem biraz böyle yol görüntülerini yağmurlu bir havada göstermek istedim. Biraz da muhabbet etmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Hoşunuza gider. Halen daha kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa kanalıma abone olmasını, videolarımı beğendiyseniz beğeni tuşuna basmanızı, yorum yaparsanız da beni memnun edersiniz. Unutmayın diyelim, videomuza geçelim sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Videonun ilerleyen dakikalarında, bölümlerinde görüşmek üzere. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, başlıktan da anlayacağınız gibi bugünkü konumuz Almanya devleti, Almanya hükümeti vatandaşlarını zengin mi ediyor? Evet arkadaşlar, bu kısa çalışmanın, pandeminin olduğu günlerde Almanya hükümeti en sonunda bir karar alarak, müthiş bir karar alarak vatandaşlarına maddi yardımda bulunma kararı aldı. Bu nedir arkadaşlar? 300 euro bir sefere mahsus çocuk parasına yardım kararı aldılar. Yani normalde Almanya'da her çocuğu olan birey 204 euro çocuk başına çocuk yardım parası alıyor. Almanya hükümeti de bu ekonomik olarak zor günler geçiren vatandaşlarını unutmadı. 300 euroluk bir seferlik bir yardım yapma kararı aldı. Geçtiğimiz hafta içinde bu yasa mecliste onaylandı ve yürürlüğe girdi. Ve bunu da arkadaşlar, sevgili dostlar, Eylül ve Ekim aylarında iki taksit halinde yapacaklarmış. Yani 150-150 iki taksitle bu yardım yapacaklar. Vallahi hiç yapmasalar bundan daha iyiydi sevgili dostlar. Yani hep şöyle bir algı vardı insanlarda. İşte internette ben de değişik sitelerde videolar görüyordum. Almanya hükümeti işte vatandaşına yardım paketi veriyor. Her bireye para dağıtıyor. Öyle bir şey yoktu. Ben birçok kez videolarında bundan bahsettim.
İlk ve son yardım paketini açıkladılar. Yardım ettikleri genelde işletme sahiplerine yardım ediyorlardı. 9.000 euro ile 15.000 euro arasında bir yardım paketi de bulunuyorlardı Mart ayından beri. Ama Mart ayından beri kısa çalışma sürecine giren bir sürü Almanya'da çalışan insanlar vardı. Bunlar herhangi bir yardım yapılmıyordu arkadaşlar. %67'sini alabiliyorlardı devletten bu maaşlarının bu vatandaşlar. Ben bunu söylediklerim benim için çok da geçerli olmayabilir. Daha önceki videolarımda bahsettim. Benim çok şükür diğer yak işlerim olduğu için ben de kısa çalışmadayım hala daha 3 aydan beri. Mutlaka beni de etkiliyor ama hayatımı yaşanmaz hale getirmiyor. Ama arkadaşlar, sevgili dostlar, öyle insanlar var ki Almanya'da tek başına çalışan, bir aileyi geçindiren, eşi çalışmayan, işte 2 tane çocuğu olan, 3 tane çocuğu olan vatandaşlar var. Bunlar bayağı ekonomik olarak bir güç duruma düştüler, darboğaza düştüler, işsiz kalanlar oldu. İnanılmaz derecede yiyecek ve içecek fiyatları arttı marketlerde. Bunu Almanya'da yaşayanlar hemfikirdir. Yani meyve sebze fiyatları %40'a varan, et fiyatları da öyle. Ama tabii ki bu dedikleri Türkiye'ye göre yine fiyatlar makul ama burada yaşayanlar için etkileyici bir şekilde arttı diyebiliriz. Bundan dolayısıyla bu yaptıkları yardım bence çok komik kaldı arkadaşlar. Yani ve bir de yasayı çıkarıyorlar. Bundan 3 ay sonra ödemesini yapacaklar ve bir de 2 taksit. Yani yapmasanız daha iyiydi. Dalga geçermiş gibi Almanya hükümetinin yardım paketi insanlarla bana göre dalga geçermiş gibi oldu. Yani insanlar daha çok bir yardım, maddi yardım bekliyorlardı ve çeşitli işte sivil toplum kuruluşlarından, muhalefet partilerinden daha değişik öneriler oldu. İşte herkese 1000 euroluk bir hediye çeki verelim. İç pazarın dönmesini sağlayan nakit alışverişin falan filan ama bunların hepsi maalesef sözde kaldı. Sevgili arkadaşlar, belki sesim kötü geliyor olabilir. Rüzgarlı bir yerdeyim. Şimdi arabayla gezerken dikkatimi çekti. Şurada sizlere de göstereyim. Bakın bir masa var. Şurada da üzerinde kasa yazan, üzerinde teşekkürler yazan bir şey var arkadaşlar. Kasa var.
Bu kasa ne için arkadaşlar? Hemen şu karşımda 3-4 tane kiraz ağacı var. Büyük ihtimalle vişne ya da kiraz, bilemiyorum ne. Bunları topluyorlar vatandaşlar. Buraya masanın üzerine koyup poşetler içinde satıyorlar. Bazen arkadaşlar burada bekleyen insan olmuyor. Yani kimse olmuyor. Adam atıyorum 10 paket oraya hazırlıyor, koyuyor. Parasını da yazıyor. Atıyorum 2 euro, 3 euro diye. Vatandaş geliyor, alıyor. Parasını da o kasaya koyuyor. Öyle bir güvene dayalı sistem var diyebiliriz Almanya'da. Ağaçlar da şu bahsettiğim. Biraz ya da bir şey tam şimdi anlayamıyorum. Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Valla <clears throat> Türkiye'de şöyle bir algı var son günlerde benim gördüğüm kadarıyla, anlayabildiğim kadarıyla. Sanki bu hastalık tamamen geçti. Hastalığın hiçbir etkisi, hiçbir belirtisi kalmadı. Yasakların kalkmasıyla Türkiye'de biraz daha rahatlatılmasıyla maşallah herkes bütün ne derler ona, o tedbirleri, alınan tedbirleri boşladı. Televizyonlardan, haberlerden seyrediyoruz, görüyoruz. Son günlerde de vaka sayısında biraz artış var. Ben bunu tehlikeli olarak görüyorum. Bana göre çok hızlı atılmış bir adım. Almanya'da daha halen evet, burada da tedbirler ya da o alınan sıkı önlemler biraz gevşetildi. Ama halen ipin ucu devletin ya da bilim kurullarının elinde. Zaten verilen rakamlar her gün düşüşte olduğunu gösteriyor bu salgının. Ama ona rağmen hala da işin ucunu sıkı tutuyorlar. Yani herhangi bir artışta ya da tehlikeli bir durumda o eski sıkı tedbirlerin hemen geriye iade edileceği, yani tekrar geriye o sıkı tedbirlerin alınacağı söyleniyor. Valla Türkiye'de bu yönde bir gevşeklik olarak görüyorum ben son günlerde ve birkaç günden beri de yeni vaka sayısında da bir artış var.
Diğer bir konuda sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, <clears throat> son günlerde çok sayıda mesaj yazan arkadaşlar var. <coughs> Pardon. Bu Almanya'ya nasıl gelme konusunda benim daha önce bir sürü videom var. Daha önce anlattım bunu çok defalar. Yani artık eskisi gibi Almanya'ya gelmek de kolay değil sevgili dostlar. En büyük kolaylık şu anda yürürlüğe girdi ama dondurulmuş olarak gözüken bu salgından dolayı bir yeni göç yasası var. Onu anlattığım videoları da geçmiş videoların arasında izleyebilirsiniz. Hangi koşullar gerekli diye. Öyle birkaç tane mesaj var. İş bulup işte ya da turist olarak gelip kalabilsem mi diyor. O şekilde gelip Almanya'ya kalmak mümkün değil sevgili arkadaşlar şu anda. Almanya'ya yasal olarak en basit gelme yolları evlenerek gelebilirsiniz. Yeni göç yasasından yararlanarak gelebilirsiniz. Ama dünyanın içinde bulunduğu bu salgından dolayı her şey askıya alınmış durumda. Bizler bile burada bazı işlemlerimizi yaptırdığımızda beklemek zorundayız. Örneğin mesela benim arabanın muayenesi geldi. TÜV istasyonuna gidip yaptırmam lazım ama oralarda kapalı olduğu için 2 ay, 3 ay ertelendi. Bunun gibi birçok resmi işlemde şu anda askıya alınmış durumda. Yeni göç yasası da öyle.
Anlıyorum sizleri, daha iyi bir yaşam, daha iyi bir sosyal ülkede yaşamak umuduyla bir şeyler araştırıyorsunuz. Ama araştırırken de çok defalar söyledim. Bunları iyi takip etmek lazım. Daha önceki videolarımda anlattım böyle böyle diye. Biliyorum arkadaşlar, YouTube'da bir sürü Almanya'dan özellikle video yapan arkadaşlarımız var. Ben de çoğuna bakıyorum. İşte buraya gelmenin çok kolay olduğunu, burada yaşamanın süper olduğunu, çok deli paraların kazanıldığını söylüyorlar. Bana göre bunlar çok gerçekçi değiller. Yani biraz da böyle pembe hayaller kurmasına insanların sebep oluyor. Ben elimden geldiği kadarıyla çıplak gözle başımdan geçen olayların ışığında sizlere Almanya'da yaşamanın zorluklarını, avantajlarını, güzelliklerini anlatmaya çalışıyorum. Yani dikkatli olmanızı, her şeyin bu kadar toz pembe olmadığını, her şeyin bu kadar basit, rahat olmadığını söylemek isterim. Bu hayalleri kurup peşinden koşup daha sonra hayal kırıklığına uğrayan bir sürü insanı tanıyorum. Sizlerin de onlardan birisi olmanızı istemem. En önemlisi kafa olarak bazı şeyleri kafanızda bitirmeniz sevgili arkadaşlar. Yani öyle ya ben geleceğim. Abi nasıl gelirim? Turist olarak gelip iş bulup şey yapsam, çalışsam kolay. Arkadaşlar kolay değil. O öyle anlatılanlar kadar her şey kolay değil. Basit değil. Hayallerinizin, Fatih'in dediği gibi, Türk Trucker Fatih Yıldırım dediği gibi hayallerinizin peşinde koşmaya devam edin. Ama ayaklarınızı sağlam yere basarak, benim naçizane tavsiyem size bu. Ama hayallerinizin peşinden koşmaya devam edin. Hiçbir zaman da bıkmayın sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar.
Videomun daha burada sonuna geldim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugün sizlere böyle yağmurlu bir günde yol manzarası eşliğinde birkaç bilgi vermek, muhabbet etmek istedim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Sıkılmanızı hiç istemem. Gerçekleşebilecek hayallerinizin peşinden koşmanızı her zaman tavsiye ederim. Kişisel olarak kendinizi geliştirmeniz en önemli bana göre burada bir unsurdur. Özellikle genç takip eden arkadaşlar var genç yaşta. Onlar için bir kez daha söylüyorum. Bir yabancı dili. Almanya'ya gelin ya da gelmeyin. Ya da başka bir ülkeye gidin gitmeyin. Ama artık dünya o hale geldi ki, globalleşti ki sadece Türkçe bilmenin ya da sadece Almanca bilmenin ya da sadece İngilizce bilmenin herhangi bir avantajı yok diyebiliriz. Çoklu dil bilmenin günümüzde artık avantajı var. En azından bir İngilizceyi, bir Almancayı öğrenmeye çalışın, çabalayın. Bunlar basit şeyler değil biliyorum ama mutlaka size yardım olacaktır önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda. Bu hayallerin peşinden koşarken kendinizi kişisel anlamda geliştirmenizi de tavsiye ederim şiddetle. Kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı, Instagram'dan, Facebook'tan takip etmeyi, videoma yorum yapmayı, beğendiyseniz o like tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim sevgili dostlar. Bir sonraki videoda önümüzdeki günlerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.